Ben acılar, acılar denizinde boğulmuşum. İşitmem ben. vapur düdüklerini, martı çığlıklarını. Dalgalar her gün bir başka kıyıya atar beni. Duyarım yosunların benim için ağladıklarını. Ölüyüm çoktan. Bir baksana gözlerime. Gör, içindeki o kanlı cam kırıklarını. Bu ne karanlık, bu ne zindan gece böyle. Bütün gemiler söndürmüş ışıklarını. Ben acılar denizi olmuşum. Yaklaşma. Sularım tuzlu. Sularım zehir zemberek. Baksana, herkes içme dökmüş artıkları. Bu karanlık bitse artık, bir ay doğsa. Bir deli rüzgar çıksa, alınıp götürse. Yıllarını içimde bıraktıklarını.